Sabah saat 6 civarı Süleyman ailesinin sabah rutini. <laughs> Mustafa Süleyman ve eşi Aber 4 çocuğunu kreş ve okula hazırlıyor. <laughs> Süleyman ailesi Suriye'deki savaştan kaçıp Almanya'ya sığınalı 5 yıl oldu. İki oğlu Youtla Kerim ve kızları Lama ile birlikte. En küçük oğulları Sami Almanya'da dünyaya geldi. <laughs> Almanya'ya gelirken burada kolay bir hayat hayal etmişler. Dört yıl boyunca taşınıp durduktan sonra ilk kez kiralık bir eve çıkmışlar. Yani, <laughs> بلدنا الجايه اثرنا كل ما okul yolundalar lam çok seviyor weil ich auch ein bisschen besser in und langsam es mein lieblingsfach geworden çocukları okul ve kreşe getirip götürmek, onlarla ilgilenip ihtiyaçlarını karşılamak Mustafa ve Aber'in tüm gününü alıyor. Çocukların Almancayı ve Alman kültürünü öğrenip buraya uyum sağlamaları için onları her an destekliyorlar. Yaşadıklarının travmasını hala atlatabilmiş değiller. Geçmişe kısa bir bakış. Mustafa Süleyman Türkiye'de çocuklarını Ege'yi bir şişme botla geçmeye hazırlıyor. Balkan rotası üzerinden Almanya'ya geliyorlar. Hatta bir noktada Deutsche Welle kameralarına röportaj veriyorlar. Kaçış ve savaş geride büyük izler bırakmış. Bu izler bugün hala silinmiş değil. Mustafa Süleyman bir bombalı saldırıda yaralanmış. O günden bu yana ölüm korkusu ile mücadele ediyor ve düzenli olarak terapi görmek zorunda. Nasıl benim Çünkü Süleyman'ın Suriye'deki annesi yaklaşık iki hafta önce vefat etmiş. Onun yanında olamamak, cenazesine gidememek ona çok zor geliyor. Yani bu hafta daha yani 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 ailesine çok bağlı olduğunu anlatıyor babası öldüğünde Süleyman 14 yaşındaymış evin en büyük çocuğu olarak sorumluluğu üstlenmek durumunda kalmış annesi tek başına 9 çocuk büyütmüş Muss ja eine starke Frau gewesen sein. Okay. Herr Suleiman, Sie haben sehr viele furchtbare Dinge erlebt, viele Schmerzen ertragen, aber ich denke, dass Sie es wirklich gut machen jetzt. In die Zukunft gucken, in die Zukunft schauen, sich um die Familie, um Ihre Kinder, um sich selbst kümmern, aber auch um den Bruder. Ich denke, das machen Sie wirklich gut. Und da können Sie auch stolz auf sich sein. ancak Süleyman Almanya'daki yerini bulmakta hala zorlanıyor. Burada tanıdığı birçok Suriyeli çalışıyor ya da kendi işini kurmuş. Tıpkı Ahmet Nana gibi. Ahmet bir restoran işletiyor. شوي <laughs> yani كبيرة, ismi كتير كبير. لا لا ما شاء الله. الحمد لله يعني. يعني أي حدا مثلا ياسمين الشام لا Mustafa Süleyman da yakında çalışmaya başlamak istiyor ama bunun için Almancasının daha iyi olması gerekiyor. Çocukları ise Almancayı çoktan sökmüş. Berlin onlar için çoktan memleketleri olmuş bile.